Yani artık gördüğüm kadarıyla YouTube'a videoyu atıyorsunuz ve attıktan sonra video ile işinizin bittiğini, kendi kendine izleneceğini falan düşünüyorsunuz. Bakın bu kesinlikle yapmamanız gereken bir şey. İnsanların anlamadıkları şey şu: bir video yükledikten hemen sonra yaptığın birkaç bir şey o videonun gidişatını çok değiştiriyor. Aynı video kadar önem taşıyor. Eğer ki videoyu yükledikten sonra YouTube'a özel bir şekilde optimize etmiyorsan o video izlenmeyebilir ve çok potansiyelli bir videoyu çöpe atıyor olabilirsin. Ve bak bu uzun vadede çok abone, çok izlenme, hatta çok para kaybettirebilir. Benim ders verdiğim öğrencilerimle sürekli iletişimim devam eder. Hepsini VIP bir Telegram kanalına alıyoruz ve orada güzel bir topluluk var. Danışmanlıkta birlikte çalıştığım insanlar. Bu insanlar YouTube'dan 50-100 bin TL para kazanıyorlar ve onlarda gördüğüm ortak noktalardan bir tanesi bu. Ve işte bu paraları kazananlar video yükledikten sonra sistematik bir şeyler yapıyor. Ve bu videoda onların yaptığı, daha doğrusu bunları onlara ben öğrettim ve bunların hepsini bu videoda anlatacağım. Onların yaptığı bütün temel adımları konuşacağım. 11-12 tane madde var sanırsam ve hepsi çok önemli. Başlamadan önce not olarak ekliyorum, bunların hepsi bir yerlerden toplama bilgiler değil, benim ve benim başarılı öğrencilerimin bilgileri. Yeni gelenler için adım Erkan. 10-11 kişilik bir ekiple birlikte Türkiye'de ve globalde YouTube kanalları yapıyorum. Her ay 6-7 haneli gelir elde ediyoruz. Ve bu kanal sayesinde de bütün bildiklerimi Türkiye'deki sevdiğim insanlara aktarıyorum. Size yani. Şimdi başlayalım. Öncelikle dosya adınız. Geçen bir videoda daha söylemiştim. Şimdi biraz tekrara düşeceğim ama bu videonun içinde de olması gereken bir şeydi bu. Dosya adınızı daha bilgisayarınızdayken düzeltin. Böyle ASDFG falan olmasın. Ne bileyim 001 olmasın. Başlığınızı koyun dosya adınıza. Çünkü YouTube'un okuduğu meta veriler arasında bu var. Ve sizin videonuzu tanımak için her şeyi okuduğu gibi dosya adınızı da okuyor. Çünkü YouTube'a yüklediğinizde hemen sağ tarafta videonun altında, yükleme yüzdesinin orada dosya adınızı göreceksiniz. Bu YouTube'da hiç işe yaramayan bir metrik olsaydı emin ol orada olmazdı. Bunu yapmak belki de 10 saniye sürer ama çok güzel bir kazanç oluşturur sana. 2. Başlık abi. Şimdi her zaman söylediğim bir şey var ki bunu doğrulayan çok fazla ünlü YouTuber var. Başlık bir videonun izlenmesini, kapak bir videonun tıklanmasını sağlar büyük oranda. Ve şimdi aslında bu başlığı iyi yapma sanatında birçoğunuz bayağı bir eksiksiniz. İzlediğimiz birkaç tane adım var. Onlardan bir tanesi, eğer ki mümkünse aramalarda insanların yazabileceği kelimeleri içermesi lazım başlığın. Mesela benim kanalımda bu çok fazla yapılıyor. Çünkü aramalardan izlenme gelmesini çok istediğimiz bir kanal ya bu. Benim kanalımı inceleyebilirsin bununla alakalı. İkinci olarak merak uyandırmalı. Merak dediğim şey de aslında izleyicinin okuduğu anda öğrenmek isteyeceği bir bilgiyi ona vermek başlıkta. Örnek olarak Barış Özcan'ın başlıklarını bu konuda çok beğeniyorum. Ekrana koymayayım, açalım. Barış Özcan'ın başlıklarında sürekli bir soru vardır ve okunduğu anda izleyiciler o soruyu bilmek ister. Mars'ta yaşam bulundu mu? Hadi gel de tıklama. Apple Nokia olur mu? iPhone'un sonu mu geliyor? Sürekli sorular üzerine bir başlık stratejisi uygulanmış. Mesela en popüler videolarına geldiğimde 100 bebek bir odaya kapatılıp büyütülürse hangi dili konuşurlar? Bu İnanılmaz merak ettirici bir başlık olduğu için göreni tıklatıyor. Sonraki adım ise videoda ne olacağını bayağı net bir şekilde ve doğru şekilde temsil etmeli. Başlığı yazarken her zaman için aklına bu 3 maddeyi getir. Merak uyandırıyor mu? Aramalardan izlenme getirebilir mi? Videoyu net bir şekilde tarif ediyor mu? Ve ben olsam buna tıklar mıyım veya herhangi biri buna tıklamak ister mi? Ve ayrıca başlığı da sonradan değiştirebildiğini unutma. Benim bütün kanallarımda aslında her video için 3 tane başlık hazırlanır. Ve videoyu ilk yükledikten sonra gereken performans, bizim beklediğimiz performans gelmezse eğer o başlıkları değiştiririz ve en iyi sonucu bulana kadar deneriz bunu. Ekstra bir fikir vereceğim. Şimdi sen bir video yaptın. Atıyorum mouse'larla ilgili, tamam mı? Ve bu videoya çok iyi bir başlık arıyorsun. Ne yapman gereken en önemli şey ve benim yaptığım şeyi anlatayım sana. Daha önce bu videoyu yapan insanları bulmaya çalışırım. Başlıklarını aratırım. Yani bu mouse'un modelini aratırım gibi düşünebilirsin. Ve onların izlenme sayılarına bakarak, başlıklarına bakarak, analiz ederek en iyi başlıkları bulmaya çalışırım ve onları modelleyerek yaparım. Demiştim ya, 3 farklı başlık hazırlarım videolarım için. Genelde iki başlığım çok başarılı başlıkların yeniden modellenmiş hali. Yani onlara çok benzer. Bir tanesi de benim kendi yaptığım, kendi özgün şekilde yaptığım başlıktır. Böylelikle hem özgün bir şey yaptığım için çok başarılı bir şey de keşfedebilirim. Keşfedemediysem eğer modellediğim iki başlık işe yarar. Bu yöntemle çok net şekilde çözüyorum başlık işini ben. Bu arada böyle bir bilgiyi kimse vermez size arkadaşlar. Bu en iyi yol. Sonra açıklama bölümünü optimize etmek. SEO kelimesini duyduğunuz gibi o eskidendi diyorsunuz ama hala çok önemli. Ve kanalınızın büyüklüğüne göre daha da önem kazanıyor. Ama tam tersi olarak. Büyük kanallarda daha az önemli, küçük kanallarda hayati. Öncelikle insanlar görüyorum açıklama kısmına izlediğiniz için teşekkürler yazıyor. Ne bileyim bir tane link koyuyor, Instagram hesabını koyuyor. Çok yetersiz. Videoyu tarif etmek için, videoyu optimize etmesi için inanılmaz yetersiz. Öncelikle ilk iki satır her zaman söylüyorum altın değerinde. İlk iki satıra her zaman video ile alakalı mümkünse anahtar kelimeler barındıran mantıklı bir yazı yazın. Bu kanalda normalde böyle şeyleri çok fazla önemsemiyorum çünkü izlenme odaklı bir kanal değil. Ama bu video için yapabilirim. Benim açıklamamı kontrol edebilirsin. 2. Kesinlikle başka bir uzun videona yönlendir. Çok önemli. Çünkü izleyici eğer ki bir videonu izleyip başka birinin videosuna geçiyorsa, tamam bir videonu izledi ama daha iyi bir şey yapabiliriz burada bak. Bizim YouTube'da session time dediğimiz oturum süresi denilen bir şey var. Bir videoyu insanlar ne kadar izlediyse bunu ekranda tutma süresi diyoruz ya. Bir videodan sonra senin diğer videonu izlediyse bu da oturum süresi demek ve bu YouTube'un en çok değer verdiği metriklerden bir tanesi. Kesinlikle açıklamanda farklı bir uzun video olacak. Ve açıklamana kesinlikle kanalını tarif eden kısa bir yazı yaz. Benim bu kanalımda yanlış hatırlamıyorsam var. Genel anlamda bu kanalda insanların neleri bulabileceğini açıklama bölümüne yazman gerekiyor. Sonra oynatma listeleri çok önemli. Birçok YouTuber'ın artık unuttuğu, kullanmadığı, gereksiz gördüğü bir taraf oynatma listeleri ama hala çok önemli. Ve YouTube'un yine çok değer verdiği bir tür. Her video kesinlikle en az bir oynatma listesinin içinde olmak zorunda. Ve aynı kategorideki videoları farklı farklı oynatma listelerinin içine koyarak bunları bağlaman lazım. Böylelikle bir kişi kanala geldiğinde o trafiğin içinde sıkışması lazım. Kanalın içinde sıkışması lazım. Normal şartlarda bir videonu izleyecekken oynatma listeleriyle birbirine bağlanmış bir kanalda belki de 10 videonu izleyecek. Bak bu otomatikmen gelirini, yani o kişiden gelen geliri ona katlaman demek. Ve Session time. Oturum süresini çok arttıracak. Birden fazla thumbnail hazırla. Thumbnail başlıktan daha önemli. Bakın başlık için önemli dedik. Thumbnail daha da önemli. Video fikrinden sonra en önemli şey thumbnail. O kadar önemli ki çok kötü bir video yaptıysan dahi bunu iyi bir thumbnail'la gerçekten izletebiliyorsun. Bunu denemişliğim var. Her videom için kesinlikle 3 farklı thumbnail opsiyonum var benim. Yine aynı yöntem, ilk ikisi başarılı olan kapakların yeniden modellenmiş hali, bir tanesi tamamen özgün. Ve bunun üçünü YouTube'a aynı anda yüklüyorum AB testi olarak. YouTube arasından en iyisini seçerek onu öne sürüyor. Sonra video için etiketler. Etiketler çok önemli. Tags diyoruz buna da. Etiketlerin etkisi evet eskisi gibi değil. Bunu kabul ediyorum. Ama küçük kanallar için hala önemli. İzleyici kitlenizi eğitmek ve düzenli bir izleyici kitlesi oluşturmak için en başlarda bunu yapmak zorundasınız. Çünkü YouTube'a içeriğinizi tarif etmeniz gerekiyor ki doğru insanlarla buluştursun. Ve kullandığınız anahtar kelimeleri inanılmaz spesifik seçmeniz lazım. Mesela ben bir teknoloji kanalı isem ve laptoplarla alakalı bir video yapıyorsam oraya teknoloji, laptop, bilgisayar diye anahtar kelimeler evet yazacağım ama bundan daha önemlisi bu videoyu net bir şekilde arayan insanlara tarif etmek için spesifik anahtar kelimeler kullanmam. Atıyorum MacBook Pro kutu açılımı çok daha spesifik değil mi? Çok daha net ve videoyu çok daha net bir şekilde tarif ediyor. MacBook inceleme, MacBook nasıl çalışır, MacBook kullanım ipuçları, çok spesifik şeyler kullanmam lazım. End screen yani bitiş ekranı yine benim çok sevdiğim, kullanmayı çok sevdiğim bir özellik. Her videonun sonunda kesinlikle net bir şekilde belirlediğim bir uzun videoyu yönlendirmen gerekiyor. Ve bu videolar birbiriyle çok alakalı olduğunda videonun içinde bunu söyle. Videonun sonuna geldin diyelim. Ne yapacaksın biliyor musun? Mesela ben kendi videomdan örnek vereyim. Niş nasıl seçilir diye bir video yapmıştım, tamam mı? Niş nasıl seçilir videosunun sonunda diyorum ki tamam nişini seçtin ama ortalama düzeyde video üretebilmen gerekiyor. Onun için bu videoyu izle. O videoyu izleyen onu da izliyor ve böylelikle böyle bütün izlenmeler sarmal gibi birbirine bağlanıyor. Bu da oturum süresini artırarak benim izlenmemi katlıyor. Eğer ki net bir şekilde belirtebileceğin bir uzun videoya sahip değilsen yapman gereken şey YouTube'da izleyici için en iyisi seçeneğine tıklamak. O zaten en iyi seçeneğini, en uygun videoyu gösterecektir. Reklam araları eklemek. 8 dakikadan uzun bir videon varsa buna sen manuel olarak istediğin yere reklamları ekleyebiliyorsun. Ve benim burada YouTube'la alakalı fark ettiğim çok ilginç bir durum var. Bu durum nedir? Eğer ki bir videoda çok fazla reklam varsa, bilerek manuel şekilde konulmuş ve bu video yine de izleniyorsa YouTube bu videoyu çok öneriyor. Bu yine benim kendimin tecrübe ettiği bir şey. Bunu yapma sebeplerini daha çok tahmin edebiliyorum aslında. Çünkü benim videom ne kadar para kazanırsa, ne kadar fazla para kazanırsa YouTube'da o kadar fazla para kazanıyor ya. Çünkü benim videomun gelirini YouTube'la bölüşüyoruz. O yüzden benim videom çok kazandırıyor ve yine de izleniyorsa bu YouTube için çok önemli olduğu için bu video daha fazla öneriyorlar videoyu. O yüzden gerçekten videonuza güveniyorsanız kesinlikle bence daha fazla reklam eklemek mantıklı. Videoyu hemen yüklemek. Özel bir yükleme stratejisi söyleyeyim sana. Videoyu yüklediğin gibi herkese açık yapma. Kesinlikle gizli olarak videoyu yayınla, bir saat kalsın. Çünkü YouTube'a videoyu yüklediğin andan itibaren YouTube bu videoyu taramaya başlıyor ya.
Videom belki de kısa olduğu için çok kısa sürede yüklenecek ve doğru şekilde taramaya vakti olmadığı için videonu tanıyamayabilir. Videonu gizli olarak yayınla. Benim bu video içerisinde söylediğim her şeyi yap. Ondan sonra herkese açık yap. Direkt olarak masa üstünden sürükleyip 70, 80, 90, 100 herkese açık yapma. Videonu yükledikten sonra hemen izleme veya birilerine gönderme. Video tamamen organik büyür dostlar. Birine attınız diyelim, rastgele birine attınız, annenize, babanıza, arkadaşınıza attınız. Onların ilgi alanı bu video olmayacağı için YouTube onların ilgi alanına bakarak bu videoyu kim izliyor diye şaşıracaktır. Video her zaman gerçekten o alanla ilgilenen insanların karşısına çıkması lazım. Videonu sen de izleme, birine de atma. Bırak kendi kendine büyüsün. Son ve en önemli madde toplulukla etkileşim kurmak. Dostlar, sizin bir topluluğunuz yoksa izlenme sayılarınız ne kadar yüksek olursa olsun bu gelir geçer bir şey oluyor. İşte her zaman için onların hayatında bir parçaya dokunmaya çalışın. Onların rutinlerinin içerisine girmeye çalışın. Ne bileyim, yemek yerken izlesinler sizi mesela. Bu bir bağdır işte. Yorumlarına kesinlikle cevap verin. Arkadaşları gibi yaklaşın onlara ve onların yorumlarına teşekkürler yazmayın. Açık uçlu sorular sorun. Kendimin yaptığı bir şeyi açıklayacağım yine. Ben ne yapıyorum mesela? Benim videomun altına bir yorum geliyor. Yorumu cevaplıyorum ve yorumun sonunda diyorum ki başka merak ettiğim bir şey var mı? Sormak istediğim başka bir şey var mı? Ne oldu? 100 yorum vardı diyelim. Ben yanıt verdim, 200 yorum oldu ve ucu açık bir şey söyledim. Onlar da yeniden yanıt verecek. 300 yorum olacak belki de. Belki de bir tartışma ortamı yaratacağım, değil mi? Bak ne oldu? Bir yorumu 3'e dönüştürdüm, 4'e 5'e dönüştürdüm belki de. Ve etkileşimim arttı, topluluğa bağlılığım arttı, onların bana bağlılığı arttı, düzenli izleyici olabilme ihtimalleri arttı. Çoğu yeni YouTuber'ın yapmadığı ama YouTube kanalınız için çok önemli metriklerdi bunlar dostlarım. Eğer ki hala ilk adımı atmadıysanız YouTube'da kanal açmakla ilgili şöyle bir videom var. Bu kanalda sıfırdan kanal açıyorum ve bu kanalı nasıl yapabileceğinizi editine, sesine kadar her şeyi anlatıyorum. Buyur tıkla izle. Çok güzel bir video bu.